Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. Söz var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerinle sanma, görmediklerine ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Peki Kur'an'dan Hızır Aleyhisselam veya Salih Kul veya Hazreti Musa kıssasından neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma. Hiçbir şey dıştan göründüğü gibi değildir. Yani iç aleme baktığın zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık sen o yalan. Teşekkür ederim.